Tapınak şövalyesi üstadım. Bunun bazı açıklamaları var. Bunlarla ilgili belgeler var. Bunları göstereceğim. Üstadlık belgem var. Onu göstereceğim ama biraz sonra göstereceğim.
İnşallah.
İnşallah.
İnşallah. Biraz Risale-i Nur'dan okuyacağız. Sonra masonluk diplomaları, madalyalar, onları göstereceğim. Bazı kişiler gerçi <laughs> alerjik reaksiyon gösteriyorlar ama bunlar mantıksız. Çünkü ben talepte bulunmadan onlar bana masonluk diploması verdiler. Üstadlık mertebesi verdiler. Meşriki azam mertebesi verdiler. Benim bir talebim yok. Yani herhangi bir törene katılmış değilim. Herhangi bir ritüelden, herhangi bir efendim inanç değişikliğinden geçmiş değiliz.
Tabii.
Yani Müslüman olarak, inançlı bir insan olarak bu belgelerin bana tevdi mevzu bahis. Ve bu mertebelerin bana tevdi edilmesi mevzu bahis. Evet, biraz sonra göstereceğim İnşallah. İtalyan Mason locasının verdiği madalya.
Maşallah. Maşallah.
Efendim. Tapınak şövalyelerinin verdiği madalya.
Maşallah. Maşallah.
Evet. Amerikan ordusunun verdiği madalya. Görüyor musun?
Bir dakika, netle şu an.
Didem hocam netleştirmeye çalışıyorsun. Daha çok uğraşacağız herhalde. Ne oldu, olmuyor mu?
Uzaktan yaklaştınız.
Evet. Güzel. İlim ve irfan sahibisin maşallah.
Maşallah.
Evet, bu da madalyanın diğer yüzü. Evet. Fazla detaylara girmeyelim.
Evet hocam, İnşallah.
Bunlar yeterli, evet.
İnşallah.
Yine başka madalyalar falan da var ama bu kadar yeterli.
Evet, inşallah.
Evet.
Bir kısım kardeşlerimiz hasetten, kıskançlıktan, bir kısmı bilgi eksikliğinden. Sanki mason olunca dinden çıkarmışsın gibi. Böyle bir şey yok. Sen bir Müslümansın. Mason localarında Allah'a dini anlatabilecek sana bir imkan, Allah'tan sunulmuş bir imkan. Bu neticeten bir güzelliktir. Çünkü Müslüman kardeşlerimizin hiçbiri mason localarına giremiyorlar, tebliğ yapamıyorlar. Mason tarihinde ilk bu.
Maşallah.
Darwinizmin, materyalizmin geçersizliğinin anlatılması mason localarında ilktir. Hiç görülmemiştir mason tarihinde. Mason tarihinde. İslam'ın, Kur'an'ın açık açık anlatılması da ilktir. Bu da görülmüş bir şey değil.
Maşallah. Maşallah.
Görülmemiş bir şeyin olması da harikadır ve güzelliktir. Evet.